How you like that? You gon' like.
Tamam, kimse yok. Bakacağız artık ama bakmamız lazım. O kelimeyi kullanma dedi lan biçer. Hayda. Kane.
Aha 22.
Aha.
Aha. Adro dümdüz kaç kanka.
Atacağım flash'ı kanka ben. Atmazsam video bitiyor. Buraya girmek hata mıydı? E at, ay atma set. E atma. Biraz daha vurayım mı lan set?
Adro gel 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 gel. Gel gel bunu rahatsız edelim.
Öyle gelemiyorum. Baltam bitti. <laughs> Ne yapıyoruz biz ya?
Tamam hadi gidelim gidelim gel. Yeter bu Lee Sin'e.
Çarp atsın. Heh.
Tamam hadi.
Çarp yok kanka.
Hadi. Şimdi.
Niye buna sevindim bilmiyorum ama çarp attırdım. Set W açmış.
Oh 3 farmı da aldım ben.
Tamam. Erken 2 olursun.
Aynen öyle.
Sivir alabildi mi?
Bir tanesini aldı.
Okey. Flash'im yok ama unutma.
Ama Lee Sin kinlenmiş olabilir he. Flash'ında yok ya.
Aynen. Gelebilirler.
Baba baba Lee Sin'e bak aşağı iniyor.
Hemen bize mi gelecek ya?
Geliyor geliyor. Aa yo, yo. Aa ormanı. Aa red'e gidiyor. Bekle Adro.
Çakal.
Gelsene bir.
Geleceğim.
Aa girdi girdi Adro.
Geldim. Hadi yürü. Fener aç bana at hemen falan. Hayata bak.
Ah, git lan buradan.
Uçsun. Yemez. Yemez.
Ha, ben oraya totem koydum. Giderse yine giderim. Hiçbir şey yapmam bu arada.
Tabii oğlum. Çarp gitti yani. Oyunu kazanmış olmamız lazım. Aldım kanka kemik su. Aha. Çok iyi hook ama. Güzel hareket. Ben de yapardım. Hele kes onu. İkisini de keseceksin. Evet. Word mü? Lane'i ellemezsen word oluyor.
Tamam. Tamam ben burada tutarım.
Lane'i hiç elleme, word oluyor.
Aa nasıl tutacağım lan?
Kanka. E?
Çok iyiydi. Çok iyiydi. Çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi.
Ama lane itiyor. <gasps>
Ölme lan milyonlara sakın.
Kanka 3-1 skor 3-1 <laughs> 0-0 kadar canım kaldı.
<laughs> Harbiden mi lan?
Evet, 0-0 kadar canım kaldı.
Ulan Eray. Lane iyi kaldı ya. Oradan bir kazandık da kırpmam lazım buraya hemen benim. Sivir'de flash yok.
Evet. Ama bir şey söyleyeyim mi? Adam aynı senin hareketi yaptı ha.
Aynen aynen. Q'nun dönüşünde flash.
Burada keser miyiz ben yine tutturursam hook'u?
Keseriz.
Ah be.
Aa yemedi.
Oha. Ne vurdun lan?
Kanka niye yemedi? Arkama geçiyor ya Leona.
E, arkaya attın.
Arkama E attım.
Tamam da eğer arkana geçtiyse de öne geçti. Yani sen onu atana kadar önüne geçti.
Ha. Stun atıp yürüdü diyorsun.
Evet, yürüdü o.
Tut kanka şunları ya. Vuralım kafalarını. Dürterler yoksa.
Can, can çalma var mı?
Beklersek biz kaybediyoruz.
Tam potunu bas da sen.
Bastım. İkisini de bastım. Enti. E'sini aldın.
Güzel. İşte E'sini aldık. Ben eyle vuracağım ya bunlara.
Tamam. Düz vuruş şey atabilirsin. Veya düz vuruş. Yürüyüp. Sivir'i bozdum ben. Leona'yı keseceğiz.
Tamam. Hangi...
O da olur. Bunu da yeriz kanka. Gayet güzeldi.
Çok iyiydi lan.
Ellerine sağlık. Leona kesin ölüyordu.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Senin Sivir'e tutturman Sivir'i de öldürttü.
Çok iyi kostüm ikilisi oldular. <laughs> Ben Scholarship sen de şey gibi.
Benziyorlar ama. Bu temayı seviyorum ben ya. Gölge Adalar temasıydı galiba bunların hepsi.
Evet, gölge adalar.
Bayağı hoşuma gidiyor. Gayet güzel. İki killimizi aldık. Şu an oyunda bayağı öndeyiz.
O Bezos animasyonu var.
Güzel kanka. İlk can biçen kasacağım. Sonra kalkanya kasacağım bu arada. Lane'de daha güçlü olmak için.
Tamam.
Bekleyelim abi. Manamız da doldu.
Şimdi ben bir mide gidiyor oraya. Ya da gitmiyor oraya.
Bir W'den bir şey olmaz.
Bota gidiyor.
W'de atalım. Hera iyi oynuyor ya. Thresh'i bir anda. Draven'ın Q'su neye göre çıkıyor? Attıktan sonra nereye dönersen oraya düşüyor. Attıktan sonra arkana bak, arkana düşer. Sağına bak, sağına düşer yani öyle. Ken gördü onu. Hadi Zega. Oğlum her oyun niye Zegabon var lan? Ya bizden ya karşıdan. Çok popüler bir çar.
Adro.
Geldim kanka. Çok canım yok Eray.
Ah be, aşağı dojlar dedim de olmadı.
Bu da zevkli çar aslında oynanmak isteyen çarlardan ama bir yerine bulamadım metada. Şu an çok oynanmıyor. Yani çok güçlü aslında solo queue için falan ama Pro Arena'da daha tercih eden görmedim ben bu sene. Duymadım da yani. Çok oynanmak istiyor gerçekten yani. Güçlü aslında. Eşyalar da çok iyi Draven için. Ama hala kendine bir yer bulamadı. Hasara bak.
Yarı can attı.
Mantıklı mı bu? İki tane düz vurdum adama. İnanılmaz. Devam. Sendeyim ben Eray. Ha yok, siliyormuş.
Yo, Q atamıyormuşum. Direkt yok ediyor.
Siliyormuş aynen.
Ah be, R'yi açamadım.
Ben çıkacağım buradan hiçbir şey olmamış gibi. Baltam bozdu ama. Pıt.
Kestik nice.
Sıkıntı yok. Onu da yeriz.
Aa, gel gel. Lee Sin'i çok şey yaptık zaten.
Altıyım. Çok iyi hook. Öyle aldın mı? Ben alırım.
Aldım.
Blue geldi bana.
Benim manam yok bu arada.
Gördün mü? Benim vuruş vuruyor kanka.
Kanka B'ye gitmem lazım ama. Aman Adro.
Bir şey deneyecektim.
Aa, Niko gelmiş Adro.
Nerede?
Dur.
Aman aman. Bir şey deneyecektim tamam mı?
Base'e bakıyordum. İtem bakıyordum.
R ile dönüşünde falan flash milash bir şey yapacaktım. Risk almayayım dedim, yapmadım.
İyi yaptın ya.
Bu bozar mı? Döndük, görmedi bile. Hemen şimdi ayakkabıyı almadım. Hemen şey aldım. Doruk Sada aldım. Ayakkabıyı sonraki bezde bitiririz. Şöyle pot içip hızlıca doldurup şuradan geri potu tazelettik. Fener'e tıkladık. Hadi gidelim. İyi vuruyor ha. Setin bu vuruşları çok hoşuma gidiyor. Duf, duf. Hissettiriyor yani çar vurduğunu.
Aynen.
At Fener'i ördek varsa yürü üstlerine dümdüz. Tek yiyecekler. Ben de orada flash'tan. Atarım, çekinmem. Sen bana atmıştın level 2'de. Ben de sana atarım yani.
<laughs>
Haksız mıyım?
Haklısın. Doğru yani. Ben dalacağım da hep böyle bir aralık arıyorum.
Vermezler bu saatten sonra onu.
Nereden
Baksana. Arka farmlara bunu yapan. Diye bizim mavideymiş. Güzel info kanka. Devam. Rakip de zaten birbirini flamelemeye başladı. Fener yok muydu lan?
şimdi?
Baksana kanka. Bir tane vurdum kafası dağıldı.
Aslında vardı Fener'im. Niye atmadım ki?
Ha, atsan kestiydim ben.
Ben E alanına E şeyini düşündüm. E atıp ulti atarım diye de. Aha. E. Fener'e basaydın da şimdi kesemez miydin onu? Keserdim.
Ben daha garantici bir oyun tarzı kanka.
Hain droid.
Daha aşırı garantici bir oyun tarzı. Şu var mı? <laughs> Ulti açtı çocuk kanka. Sivir no ulti. Şu varsa şuna bari alalım.
Barikat gidiyor Adro. 160 gold gidiyor Adro.
Dur kanka. La biz kuleyi almadık mı?
160 gold. Kanka 160 gold barikat kanka.
Bir saygısızlık yapıyormuşuz oğlum. Ben kuleyi aldık sanıyorum. Bakmadım bile. Biz harbi saygısızlık yap. Ne işimiz var oğlum orada bizim?
Adro.
Efendim.
Bak Adro bana bak.
Güzel yerdesin. Fener bak bana. Oo, hook'u izletmedim sayıyorum.
İzletmedim.
Birinin tanklaması lazım.
Bekle Q atacağım.
Gayet güzeldi. Ellerine sağlık.
Mid'de Sivir. Ha yok, Neeko da olabilir o.
Neeko da olabilir. Gerçek Sivir ama bence. Devam. Açalım kanka.
Aa evet gerçek Sivir'miş. Neeko tapta.
Tilt oldu oğlum adam ondan yani. Öldü.
Ölmedi.
Ölmedi mi?
Ulti var mı? Kesemez. Ha. Jinx ultisi olsa ölmüştü.
Hemen dönsen ne olurdu? Harbiden yani. Bastım beze. Tutayım da hatta. Gayet güzel. Devam. Draven abartı güçlü. Bence de öyle ya. Çok güçlü çar. Gerçekten çok güçlü çar. Ayakkabı da aldım.
Düz iğrenç bir çar ya. Ben de sevmiyorum. Mental kanser zaten.
Bu saatten sonra ölmeyiz kanka zaten baksana. Milletin bir eşyası yok lan daha doğru düzgün. Karşı takımda tam eşyası olan yok. İkinciyi bitirdim.
Öldünüz mü? İyi oynadı çocuk bu arada.
Evet.
Ha, bu kostümlü Lee Sin iyi oynar kanka da çıkma <laughs> Fener'den. Ryze biraz da biz yiyelim dedi.
Şu ruhları alalım.
Al kanka. Aman aman setmiş. Niko'ymuş. Kimsin? Kanka set sandım. Ay, hadi bir EQ daha.
Kandırıldı.
Ryze. Oğlum ben bunu set sandım ya. <laughs> Alacağım şu anda. Dominik kasacağım ben bu arada. Tahsiller değil. Dominik ve ABD kasacağım şu anda. Önce Dominik kasacağım. Sonra ABD kasacağım. Alayım şunu. Uzak görüşe de geçeyim. Ultim var kanka. Az canlı birini görürsen hemen bana ilet. Şurada da az canlı biri var. Sivir'i bir teklesek mi?
Tekleyebilir misin?
3-4 vururum ama tek atmışım gibi bir hissiyat olur.
Bence iki vururuz. 2,5 vururuz.
Yok kanka. Kritik gelirse öyle ama gelmez. Herald açtı bu bir de.
Adı midde herkes adro savaş var.
Geliyorum. Wave'i pushlamam lazım. Geldim onun için. Şu wave'i almadan hiçbir yere gidemem. Alsana beni.
Kanka Fener'i Malphite için attım.
Tamam. Geldim. Var mı bir şey?
Devam et, var mı bakalım.
Şuna bir tane vurmam gerekiyor.
Kaç vurdun bu arada?
İyi vurdum kanka.
<laughs> Bakmadın mı kaç vurduğunu?
3 falan vurmuşumdur Sivir'e. Güçlü çar oğlum. Çar güçlü yani.
Sen Draktharr kasacaktın la. Ne ara ölümsüz kalır? Ben ona bakmadım bile.
Draktar kasacaktım da bunlar ölmez diye tanklar ya biraz.
Ha,
Late'de yatırım yaptım yani.
doğru. Doğru. İyi yapmışsın.
Dominik'liğe döndüm. Onu bir kere yapmıştım Discord yayınında, hatırlıyorsundur.
Evet.
Discord'da da yayın açıyoruz bu arada. Gelin arkadaşlar. Mutlaka DC'mize. Lee Sin'in stun'lı adama Q tutturamaması Eray.
Be.
Alev ruhu vermesi Eray. GG kanka.
Oyunun sonu.